Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Az önce kapatmak zorunda kaldım çünkü telefonum çaldı. Üst üste üst üste aranınca o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şöyle makyaj setinin içinde neler var onları göstereceğim. Dediğim gibi üyem almak istemedi. Ben aldım. Çünkü makyaj seti hoş geldin hediyesi. O yüzden bunları kaçırmak istemedim. Şöyle göstereyim. BB ruj. Bu rujun fiyatı katalogda en az 140 TL. O yüzden rengi de 08 numara. Ben rengini çok sevdiğim için aldım. Kaçırmak istemedim. Şöyle göstereyim, 08 numara. Ve rujun tonuna bayıldım. Çok güzel bir rengi var. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet. Evet. İkinci olarak mucize kremimiz var arkadaşlar. Bu kremi kol, dirsek, bacak, yüzünüzde yara mara varsa, bir şey varsa kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Küçük olduğuna bakmayın ama işlevi bayağı bir büyük. Çok çok güzel bir ürün. Hatta 4-5 tane 6 tane alan var. Stok yapan var yani. Kokusu da çok güzel. Tender da çıktı setin içinden. Evet, şöyle minik bir rujumuz da var. Şöyle göstereyim. BB krem fondöten var arkadaşlar. Bu büyük 50 milimlik fondötenin 25 milimliği. Bu şu an satışta değil. Sadece makyaj setinin içinde var. 02 numarası, açıktan ortaya olan 02 numarası. Ben bunu kullandım. Çok güzel gerçekten. Şu an CC kremin 1 numarasını kullanıyorum. Açık numarasını kullanıyorum. O da çok güzel. Bu da rimelimiz. Çok güzel bir rimelimiz arkadaşlar. Çift etkili olan bir rimel. Şöyle göstereyim. Şu ince tarafıyla kirpiklerinizi uzatıyor. Şöyle göstereyim. İnce fırçasıyla kirpiklerinizi uzatıyor. Kalın fırçasıyla da kirpiklerinizi dolgunlaştırıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir rimel. Alanlar, kullananlar çok memnun. Şu an bunun katalog fiyatı 220 TL. Ama bu makyaj setinin içinde çıktı. Siz yeni üye olduğunuzda bu ürünleri hepsini 300 TL'ye alabiliyorsunuz gerçekten. Bir rimelin fiyatı 220 TL. Bunun fiyatı 220 TL arkadaşlar. Gerçekten şu rujun fiyatı da 140 TL. Yani zaten 300 TL'yi aştınız yani. Hani siz bu içindeki ürünleri 300 TL'ye alıyorsunuz. Sizin karınız gerçekten aldığınız fiyatın üstüne çıkıyor. O yüzden çok çok memnun kalacaksınız eminim. Ekibime gelmek, benimle çalışmak isteyen olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kanalıma yazabilirsiniz. Instagram hesabıma.
Evet, bu krem de çıktı. Bu krem, şu kremden ben çocukların düğününe bir sene oldu düğünümüz olalı. En az 150 tane aldım ve süsledim, dağıttım. Gerçekten çok memnun kalan oldu. Bana da müşteri olarak döndü. Şöyle göstereyim. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Ben çok severek kullanıyorum. Vanilya ve Hindistan cevizi özlü. Bunu aldım. 150 taneye yakın yaptım ve sünnetimde dağıttım. Gerçekten çok bereketli bir krem olduğu için 2 gün oldu bizim dün. Cumartesi oyunu, pazar günü yemekli oldu. 2 gün dağıttım. Normalde cumartesi akşamı dağıtıp biter diye düşünüyordum. Ama çok bereketli, helal olduğu için ertesi günü pazar günü de dağıttım. Çok çok güzel bir krem arkadaşlar. Ellerinizi yumuşacık yapıyor. Kesinlikle kaçırmayın diyorum. Evet, şöyle Stay Matte fondötenimizin numuneleri olarak konulmuş. Evet, şöyle VFX fondötenimizin denemeleri var. Şöyle göstereyim. Burada yazıyor zaten 2 numarası, 6 numarası, 9 numarası ve 10 numarası. Buradan deneyip de alabiliyorsunuz en azından. Yüzünüzde nasıl duruyor görmüş oluyorsunuz. Evet, şöyle göstereyim, bu kadar. Ben şimdi hemen sizi daha fazla bekletmeden nar setini açıyorum. Bakalım nar setinde neler çıkmış. Üyemin şansına. Hemen şöyle. Evet, gelelim nar setine. Çok güzel bir nar seti gerçekten. Ben bundan alıyorum. Genelde kullanıyorum çünkü çok güzel ürünler çıkıyor. İçinden BB ruj bile çıkıyor yani 140 TL'lik olan. Hemen açalım bakalım neler var. Evet. Wow. Dolu dolu bir nar seti arkadaşlar. İlk olarak olmazsa olmazım diş macunu. Elime ne zaman alsam, bir küçüğünü de alsam, büyüğünü de alsam bitiyor arkadaşlar. Kesinlikle elimde fondöten kalmıyor, pardon, diş macunu kalmıyor. Çok çok sattığım bir ürün arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, örneğin bunu her seferinde örnek veriyorum. Marketten aldığınız diş macunun dişlerinizi fırçaladığınız zaman hani nasıl söyleyeyim, dişlerinizi fırçaladıktan sonra dişinizde böyle ağzınızda kuruluk böyle hafif böyle susuzluk yapıyor oluyor. Ben genelde farmasiye başlamadan önce öyle oluyordu. Denedim yani. Ama bunda öyle bir şey yok. Dişlerinizde kahve lekesi varsa, sigara kokusu varsa onları engelliyor. Çok çok güzel bir diş macunu. Küçük olduğu için seyahat için ideal.
Çantanıza atıp hemen çıkabilirsiniz. Diş fırçalarımız da var. Şöyle göstereyim hemen. Seyahat için gerçekten ideal bir diş macunu. Gerçekten elimde kalmıyor bu benim zaten. Şöyle 50 milimlik olması lazım. Hemen onu da bir bakalım. Evet, şöyle 50 gramlık. Elimde kalmıyor bu küçük seyahat için olduğu için yani alanlar oluyor. Çok fazla yer kaplamasın diye şöyle beyaz bir oje karşılıyor bizi. Yani oje deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu ojenin en az fiyatı 35-40 TL şu an katalogda. O yüzden beyaz olduğu için gerçekten şöyle sevindim. Ben normalde oje kullanmam. Ama bunu da küçük bir kıza hediye verebilirim yani. Çocuk sevindirmeyi çok seviyorum. O yüzden hediye verebilirim. Sıkıntı olmaz. Evet. NutriPlus şeyimiz kısıtlamalı, enerji kısıtlanmış gıda çıktı arkadaşlar. Bu tek kullanımlık. Gerçekten bunun büyük olanları var. Kullananlar çok memnun. Aşırı şekilde kilo verdiriyor yani. Çok da güzel, çok da memnun kalıyorlar. Tok tutuyor. Sağlıklı kilo vermek istiyorsanız kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ederim. 4 çeşidi var. Çikolatalı, vanilyalı, çilekli ve çikolatalı, vanilyalı, çilekli, bir ahududulu olması lazım. 4 tane çeşitimiz var. O yüzden şöyle tek deneyimlik, hani müşterilerinize alıp şöyle nar setinde tek deneyimlik sunabilirsiniz. Evet, maskemiz. Bunu çık gördüğüme sevindim. Çünkü bu maskeleri çok kullanıyorum ve de çok da seviyorum. Çok çok severek bir kullandığım maske. Yüzünüzü iyice temizce bir yıkadığınız zaman cildinize sürüyorsunuz. Zaten şurada gördüğü üzere çıkıyor yani, şöyle kağıt maske olduğu için. Cilt parlaklığını korumaya yardımcı oluyor. Eşit olmayan cilt tonunu dengelemeye yardımcı oluyor. Gerçekten temiz bir cilde uyguluyorsunuz. En azından bir 15-20 dakika beklettim ben. Çok çok memnun kaldım. Cildimi aşırı şekilde rahatlattı, ferahlık sağladı. Çok memnun kaldığım bir maske. Evet. Bu da neyliydi bu? Bakalım hemen. Avokado, evet, yanlış dememişim. Avokado maskesi. Bu da çok güzel arkadaşlar. Genelde bu da kağıt maske oluyor. Kağıt maske avokado özü ile zenginleştirilmiş özel formülü ile farmasi 15 dakikada cildinizi besler ve taze bir görünüm kazanmasına yardımcı olur. Yani bütün maskelerimiz çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel şeyler çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane de ruj çıktı. Gerçekten bu fiyatın, bu rujun, BB rujların fiyatları gerçekten yüksek. O yüzden sevindim yani çıkmasına. Şöyle göstereyim. Bakalım kaç numarası çıkmış. 3 numarası.
Az önceki 8, bu da 3 numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengi çok güzel. Burada koyu gözükebilir ama o kadar koyu değil arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir rengi var. Yani bunun fiyatı en az katalogda 140 TL yani. Bu nar setini siz 70 TL'ye alıyorsunuz 400 puana. Ama bu rujun fiyatı en az 140 TL katalogda satış fiyatı. Zaten bir rujla bile kat kat nar setinin ücretini çıkarmış oluyorsunuz. Evet bakalım, bakalım allık mı çıktı yoksa far mı çıktı, hemen bakayım. Bakalım bakalım. Wow. En sevdiğim renk. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. En sevdiğim renk çıktı. Çok çok güzel bir renk çıktı. Gerçekten parlaklık veriyor. Yani far çıktı. Ben çok beğendim yani. Çok güzel. En sevdiğim renk çıktı. Muhteşem. Kesinlikle. Son olarak el kremi çıktı. Ben de bayağı bir el kremi stoğu yaptım yani. Bayağı bir el kremi stoğu yaptım. Son olarak bu çıktı arkadaşlar. Az önce anlatmıştım gerçekten. Çok çok güzel bir ürünler var. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten aldığı ürünler çok güzelmiş. Üyemin aldığı ürünler. Evde başlangıç seti. Başlangıç setine bittim zaten. Gerçekten siz de bu kadar ürüne arkadaşlar sahip olmak istiyorsanız, hediye kazanmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir ürün var. Yani farmasinin zaten bütün ürünleri bitkisel biliyorsunuz. Bitkisel olduğu için herhangi bir zararı yok. O yüzden ekibime gelebilirsiniz. Birlikte çalışabiliriz. Evet. Şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz ürünlerin hepsi arkadaşlar nar setinde çıktı. Gerçekten çok güzel bir ürünler. Zaten şuna bittim. Rengi çok güzel. Şöyle göstereyim. El kremi zaten çok güzel. En az bu 40 TL katalogda. Bu rujun fiyatı en az 140 TL. Yani ojenin fiyatı en az hadi olsun 30-35 TL. Diş macunun fiyatı bu 50 milimlik olduğu için bu şu an herhalde sanırsam bir 25-30 TL var. Şu maskeler 55 TL katalogda arkadaşlar. Bunlar da bir 60 TL falan var sanırsam. Bu da 25 TL. Zaten şu ruju satarak nar setinin ücretini çıkarmış oluyorsunuz gerçekten. Çok çok memnun kaldım gerçekten ben bu ürünlerden. Ekibime gelmek, siz de kazanmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında zaten sayfamı ekliyorum. Siz de para kazanmak, hani çalışmak, evde oturduğunuz yerden para kazanmak istiyorum, ek gelir, evime ek gelir sağlamak istiyorum diyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Sayfam, Instagram sayfam Farmasi Sevdalısı. Şimdilik benim kargom bu kadar.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.